Scary Can, absürt bir komedi. Her bölümünde farklı mekanlarda kendini ispat etmeye çalışırken yüzüne gözüne bulaştırmazsa olmaz.
Alo.
Kimsen?
Ben Scary.
Anlamadım.
Scary diyorum, Scary.
<laughs> Ya tatlım, o bir kere Scary değil. Scream Movie.
Ha, ama neyse, zaten saçma sapan bir ismi var. Her neyse, oradaki maskeli adam benim ben.
Hı.
<laughs> Bak ne diyeceğim.
Hı.
O altındaki kırmızı pantolonun sana yakışmış yakışmasına ama o beyazı giysen daha mı güzel olurdu sanki?
Evet. Ay Can sensin işte ya.
Ne canı be? Ne canı? Ben can değilim.
Sen kimsen?
Ben Scary diyorum.
Bir kere daha Scary de.
Şimdi gelirsem oraya görürsün Scary'yi.
Bir kere daha der misin?
Scary.
Ay işte Cansın ya. Lütfen kapatıyorum telefonu ya.
Ya ne canı geri zekalı? Ne canı? Ben biliyorum sana yapacağımı.
Hayır yani anlamıyorum. Fantezi mi yapıyor acaba? Olabilir aslında fantezi böyle bir şey. Ya Scary, Scream Movie falan. Ah canım Can.
Ne bağırıyorsun be gerizekalı, ödümü koparttın ya.